Merhaba arkadaşlar, Necromancer yani Ölüm Büyücüsü build'leri serisinde PvP build ile karşınızdayız. Yine Mücahit sizlere yardımcı olacak. Mücahit, sendeyiz.
Merhabalar, merhabalar, selamlar. Direkt olarak hemen itemlere geçiyorum. İlk olarak Kurtlar İmparatoru kaskımız. Ceset kargalarıyla rakibi yerine sabitlememize yarıyor. Göğüslük olarak, üst olarak ceset sütunu, kemik duvarı rakibin üzerine attığımız zaman rakibi havaya kaldırıyor. Tutunma örtüsü, kara lanet açtığımız zaman kara lanetin süresini arttırıyor. Bunun da faydalı etkiyle beraber çalıştığı için güzel bir efekt olabiliyor. Bayağı kara lanet sürekli açık kalıyor. Öyle söyleyeyim. Tiksinç beslenme. Bunu kara laneti açtığımız zaman altımızda bir alan oluyor ve sürekli olarak ceset çıkartıyor. İlk silahımız gece yarısı darbesi. Gece yarısı darbesini hayaletle beraber kullanıyoruz. Hayaletin bekleme süresi azalıyor. Rakip size vurduğu zaman süresi kısalıyor ve daha fazla, daha sık kullanmanızı sağlıyor. İkinci silahımız alt öğreti. Alt öğretinin amacı ise ceset kargaları artık rakibe sürekli vuruyor ve rastgele vuruyor. Yani bu da demek oluyor ki savaş alanının ortasındayken sürekli ceset kargısını kullandığımız zaman hedef seçmeksizin herkesi kesme olanağı sağlıyor size. İkinci silahım olarak hortlamış rüzgar. Hortlamış rüzgar artık hayalet formundayken rakibe ruh gönderiyor ve hasar vuruyor. İkinci silahım olarak, ikinci yan silahım olarak da inatçı koku. Düz vuruşlarım patlama etkisi veriyor ruh ateşi olarak. Yeşil itemlarım, yani set itemlarım olarak da sol taraftaki itemlarım olarak da 4 göz şöleni seti, yani 1, 2, 3, 4 tane göz şöleni seti kullanıyorum. Göz şöleni seti sürekli hasar vuruyor ve kritik vuruş ihtimalinizi arttırıyor 4 sette. Diğer setimiz ise Kırbaççı Lütfu. Kırbaççı Lütfu da aynı şekilde sürekli hasarla ilgili ve kalıcı zemin hasarı. Yani ben burada ceset kargaları attığım zaman setlerimde ceset kargaları var. Bunlar zemin hasarı olarak geçiyor. Ve bunların %15 hasar arttırımını sağlıyor ve zaten sürekli hasar vurduğum için nereden baksanız bayağı yeteri kadar güzel bir hasar çıkartabiliyorum. 4 set olarak da işte 5. kez vurduğumda ekstra hasar olarak ilave hasar vuruyorum. 4 göz şöleni, 4 de kırbaç lütfu setlerinden kullanıyorum. Öyle söyleyebilirim sizlere. Yetenek olarak da yeteneklerimi de göstereyim hemen sizlere. Ceset kargısı bahsettiğim üzere yeteneklerimden de işte etrafa yerden, cesetlerden böyle mızraklar çıkıp rakibe vuruyor.
Kara lanet böyle büyük bir alansal bir hasar açıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Alansal bir hasar açıyor ve beni takip ediyor. O da takip etmesinin sebebi de şuradaki kullandığım pantolondan dolayı normalde takip etmiyor. O yüzden sizlere en ideal setleri öneriyorum sizlere savaş alanında. Kemik duvar. Kemik duvar da aynı şekilde böyle yerden bir sütun çıkartıyor ve rakibi havaya zıplatıyor. Hayalet formunda zaten bildiğiniz üzere hayalet formunda bu şekilde. Rakipten kaçmaya yarıyor. Rakibi takip etmeye yarıyor. O şekilde. Öncelikle bir de ekstra olarak mükemmelliyetten bahsedeyim sizlere. Mükemmelliyet olarak gladyatör kullanıyoruz savaş alanında PvP'de. Ölümü aldat sizi bir canda, sizi öldüğünüz zaman sizi tekrardan diriltmeye yarıyor diyebilirim. Ölümü aldat. Onun dışında normalde düzeni koru giriyorum ama burada pratik zekada girebilirsiniz. Eğer çok fazla kitle kontrol yiyorsanız, sersemletme, korku, onun benzeri şeyler yiyorsanız eğer pratik zekada girebilirsiniz. Sizin oyun amacınıza bağlı, sizin oynanışınıza bağlı aslında. Bizim karakterimiz biraz daha kırılgan olduğu için kitle kontrole karşı bağışıklık kazanmayı alabilirsiniz. Kontrol edilemez. Bu build'ini kullanabilirsiniz. Hasar da ekstra olarak hasar da oynadığımız için rakiplerden daha az hasar yemek istiyorum ve daha fazla vurmak istiyorum. O yüzden Ağaran Gazi, yani bu mükemmelliyeti kullanıyoruz. Ekstra olarak zafere mükemmelliyeti de bir oyuncuyu alt ettiğimiz zaman Ağaran Gazi, yani daha demin bahsettiğim üzere size %4 hasar arttırımı, %4 hasar azaltımı mükemmelliyetinizi %12'ye çıkartıyor 10 saniye boyunca. Bir düşman alt ederseniz de bu süre yenileniyor. Yenilendikçe de size daha fazla güç bonusu sağlıyor efendim. Dilerseniz şöyle savaş alanı açıkken sizlere savaş alanında da gösterebilirim.
Beyler.
Onun dışında sizlere pratik zekayı çıkartıp ekstra olarak düzeni koru da girilebilir. Onu da takayım isterseniz sizlere. Mükemmelliyet olarak buradan sizlere bahsedebileceğim ekstra olarak ne? Yani Necromancer olarak şu anda bu kadar. Savaş alanı bulduktan sonra bir de size ekstra savaş alanında göstereyim sizlere. Bu build'in ne kadar etkili olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu bir de orada test edelim dilerseniz. Şu an bir arıyoruz bakalım. Rakibi bulana kadar. Girdiğim ekstra, evet size girdiğim mücevherlerden de bahsedeyim bu süreçte. Kasvet küpü kullanıyorum. Düz vuruşlarımın biraz daha böyle güçlendirilmiş halde vurmasını sağlıyor. Kasvet küpü biraz zor bulunuyor bizim serverımızda. Biraz zor bulunduğu için de çok değerli. Sızdıran safra kullanıyorum. Sızdıran safrada sürekli hasar vurduğum için ve herkese vurduğum için herkesi zehirletmeme yarıyor aslında.
Acı kancası da aynı şekilde sürekli hasarla ilgili olduğu için rakibe vurdukça hasar arttırımı, hareket hızı sağlıyor bana. Kana bulanmış yeşim. Kana bulanmış yeşim de aynı şekilde bizim serverımıza çok değerli bir taş. Çok kolay bulunmuyor. Bunun sebebi ise rakibe karşı işte ne kadar canınız fazlaysa o kadar fazla vurmanızı sağlıyor. Ve size ekstra olarak %10 hareket hızı sağlıyor. Bu da demek oluyor ki savaş alanında biraz daha mobil oluyorsunuz. Yani hareket hızı iyi oluyor. Güç ve komuta Necromancer'ın, ölüm büyücüsünün başyapıtı, yani hem yetenek gücü hem birinci saldırı. Bunu direkt kullanmanızı tavsiye ederim sizlere. Hani genelde zaten kullanmayan yoktur güç ve komutayı. Annenin hüznü yine aynı şekilde kritik vuruş ihtimaliyle alakalı. Zaten Necromancer'da kritik vuruşu çok önemli bir sınıf olduğu için de bunu birebir size öneririm. Bunu kullanabilirsiniz. Benim zaten kullandıklarım. Takipçinin külfetini ben genelde farm build'inde, yani biraz daha bosslara karşı girdiğim zaman, iskeletlerimle oynadığım zaman kullanıyorum. Şu an bu takılı duruyor. Çok önemli değil. Yani sizler de bunu kullanabilirsiniz. Necromancer'da iskeletlerin oynadığınız zaman. Ekstra olarak da başıbozun gözü size hasar arttırımı sağlıyor. Kritik vuruş ihtimali sağlıyor. Fakat bir tek olarak debuff veriyor. Rakiplerden fazla hasar yiyorsunuz %5 olarak. Savaş alanımız başladı. Şöyle savaş alanında bir oynanış olarak da gösterebilirim sizlere nasıl oynanıyor. <clears throat> Rakiplere karşı nasıl oynamanız gerekir? Menzilinizi nasıl korumanız gerekir? Onlardan da bahsedebilirim sizlere. Hemen şöyle çok fazla rakiplerle birebir mücadeleye girmemeye çalışın. Zaten genelde rakipler biraz güçlü oluyor bizim serverımızda. <clears throat>
Biraz daha geri planda oynuyorsun değil mi? Yani arka planda.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani geri planda oynamanız her zaman sizin için daha avantajlı bu karakterde. Çünkü atılma, zıplama yetenekleri olmadığı için de bayağı zorluyor diyebilirim aslında. Yani herkese kaybetme şansınız bayağı yüksek. Ama genelde güçlü bir çardır. Sadece benim karakterim biraz daha zayıf olduğu için, yeteri kadar iyi olmadığı için aslında yine güçlüyüm fakat yeteri kadar bir gücüm olmadığı için de oyun biraz pay to win'e dayalı olduğu için de bunu güzellikle söylemem gerekirse eğer.
Ya tamamen pay to win değil aslında.
Yani tabii.
Soldaki taşlarınızın da aslında önemi çok büyük.
Hı hı.
Hani farmla kasabileceğiniz.
Tabii tabii.
Tabii ki rezonans sizi bir adım öne atıyor ama soldaki taşlarınız iki adım öne atıyor. Güzel farm yaparsanız özellikle gizli inlerinizi vesaire zaten farm videolarında bir önceki videolarda hep rehber videolarında daha doğrusu anlattık neler yapmanız gerektiğini.
Kesinlikle.
Bu adımları düzenli yaparsanız zaten taşlarınızı da yükseltiyorsunuz. Ve savaş alanında yani sizin iki katı rezonansınız adam gelse ona güzel hasarlar vurabiliyorsunuz.
Bir kere daha girelim rakiplerimize. Rakiplerimize karşı biraz daha oynayalım. Rakiplerimiz biraz güçlüymüş sanırım burada. Bahsettiğim şey aslında bu. Bu mızrakların size rakibe karşı biraz daha menzil sağladığı için rakiplerinizi yerine sabitleyip atıyorum onları havaya zıplatıp onlara karşı biraz daha avantajlı duruma geçebiliyorsunuz. Fakat rakip fazla menzile sahip olduğu zamanlarda onlara yetişmeniz gerekiyor. O yüzden bunu kullanabiliyorsunuz. <clears throat> Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. O yüzden benim bu build'imi kullanabilirsiniz. Size tavsiye ederim. Genelde hızlı ve mobil ve uzaktan menzil koruduğu için de uzaktan sürekli dürtebilirsiniz rakibinizi. Onun dışında diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim efendim.
Teşekkür ederiz. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.